Çünkü insanoğlu maalesef bollukla, zenginlikle karşı karşıya geldiği zaman kendini hep yeterli görür. Ben yaptım der. Benim sayemde oldu der. Her birimiz bugün nimetler içerisindeyiz. Ve bazen şeytan sağ taraftan, bazen sol taraftan geliyor. Bunu neden söylüyorum? Bazen Allah ile seni kandırır. Çünkü Allah Azze ve Celle der ki sakın şeytan Allah Azze ve Celle adına sizi kandırmasın der. Bazen sol taraftan gelir şeytan. İki taraftan da gelir ve seni Rabbine karşı nankörlük etmen için teşvik eder. Yani ben yaptım, ben ettim, benim sayemde oldu demeye başlar. Oysa bilmemiz gerekir ki bu nimetlerin her biri alemlerin Rabbi olan Allah tarafından bize verilmiş. Bakın kardeşler, şurada oturuşumuz bile bir nimet. Bunu bulamayanlar var. Buna hasret duyanlar var. Bir Müslümana hasret duyanlar var. Üzerindekilerden bahsetmiyorum. Oysa bizim normalde parmağımıza bakıp Allah Azze ve Celle'nin eşsiz yaratılışından bahsetmemiz lazım. Aynaya baktığımız zaman Rabbim, kerim olan Rabbim beni ne güzel yaratmış diye Allah'a çokça şükretmemiz lazım. Peki sahi ey insan, seni kerim olan Rabbine karşı ne aldattı? İnsanları kardeşler genel olarak ya para, ya servet, ya mal, ya güç, ya kuvvet ya da devasa yapılar insanı aldatır. Zevkler insanı aldatır. Güzellikler insanı aldatır. Bazen güç, toplar, tüfekler insanı aldatır. Bakın buraya dikkat çekmenizi istiyorum. Para insanı nasıl aldatır kardeşler? İnsan fakirken Rabbine yönelir, ondan ister. Sonra Allah Azze ve Celle ona bolluk verir. Bir bakarsın, adamı çağırırsın. Hadi gel Rabbine hizmet et dersin. O der ki benim çok işim var. Benim kafamı kaşıyacak vaktim yok der. Kimine Allah Azze ve Celle güç verir, o gücünden dolayı kibirlenir. Ben bu işi yapacak adam mıyım der. Kimine de Allah Azze ve Celle güzellik verir ve o güzelliğine güvenerek ben zaten çok güzelim, gittiğim her yerde el üstünde tutulurum der. Kimi devletler de güçlerine güvenirler, tanklarına, toplarına, uçaklarına güvenirler. Bugün bizi kim yenecek derler. Bugün bize kim galip gelecek derler. Bakın verdiğim her bir örnek insanoğlunun içinde bulunduğu bir psikoloji ve Rabbine karşı onu aldatıyor. Bilmiyor ki Allah Azze ve Celle bu nimetleri onlara bahşediyor. Bilmiyor ki verilen bütün nimetler birer imtihandır. İnsana düşen onun şükrünü gereği gibi eda etmektir.